Arkadaşlar merhaba, Math Man'e hoş geldiniz. Ben Math Man. Bir introduction, bir giriş videosu, tanışma videosu çekmek istedim sizinle beraber. Yeni bir kanal. Bu kanalda neler bulacaksınız? Öncelikle sloganımızı öğrenelim. Hangi sınava hazırlanıyorsan hazırlanın, hep birlikte matematikte full yapmaya hazır mıyız? Evet arkadaşlar, matematikte full yapmanız için, netlerinizi arttırmanız için, konuları anlamanız için bol bol soru çözeceğiz, bol bol video yükleyeceğim. Genelde ben konu anlatım değil soru videosu çözeceğim. Ve ilk odaklandığım grup 8. sınıf grup olacak. LGS sınavına hazırlanan grup olacak. İlk etapta bol bol soru videoları çözeceğim. Sonra genel tekrar soruları çözeceğim. Ve daha sonra denemeler çözeceğiz sınav yaklaştıkça ve sizi matematikte hazırlamaya çalışacağız. Diğer derslerden de sorular gönderip sorular çözebilirim. Videolar çekebilirim. Başka ne olacak bu kanalda? İngilizce anlatım videoları, İngilizce soru çözüm videoları da çekmeyi düşünüyorum. Aynı zamanda bazı arkadaşlarımız hangi seviyede olursak olalım, yurt dışı planları olabilir, farklı sınavlara hazırlanıyor olabilirler. Mesela GRE diye bir sınav var. Onun dışında işte ortaokul ve lise sonrası SAT diye sınavlar var, ACT diye sınavlar var. Yurt dışında sınavlara hazırlanmak, yurt dışında okumak isteyenler olabilir. O yüzden Amerikalı Matematik diye bir format planlıyorum. Matematiği Türkçe konuşacağım ama matematiği terimlerini İngilizce şekilde anlatacağım. Sorular İngilizce olacak. Bu şekilde Türkçe konuşan kişilere matematiğin İngilizcesini ısındırmaya çalışacağım. Aynı zamanda kanalımda İngilizce matematik konu anlatım ve soru çözümleri de olacak. Eğer İngilizceniz iyiyse o kanal, o sorular, o videolara bakabilirsiniz. Arada bir vlog çekebilirim. Yaşadığım yerle alakalı vloglar çekebilirim. Aynı zamanda kedi ve köpeğim hakkında videolar da çekebilirim. Ama genel olarak soru çözüm videosu kanalı olacak. İngilizce matematik, Türkçe matematik ve İngilizce konu anlatım şeklinde genel olarak söyleyebiliriz. Herkese merhabalar tekrardan. Tanıştığıma memnun oldum. Kanalıma geldiğiniz için, abone olduğunuz için, videoyu beğendiğiniz için, her şey için çok teşekkür ederim. Özellikle istediğiniz şeyler varsa alta yorum yazabilirsiniz. Konuyla alakalı başka kafa dağıtma, arada bir farklı formatlarda videolar çektiğimde onlarla alakalı olabilir. İlerleyen zamanlarda abonelik sayılarında biraz artış olursa hediye çekiliş kampanyaları düşünüyorum, yapmayı düşünüyorum. Hediye fikirleriniz varsa alta yazın, ben hepsini okuyacağım.
E-mail adresimi büyük ihtimalle koyarım hesaba. Var mı şu an bilmiyorum hesabımda. Büyük ihtimalle koyarım. Oradan e-mail de gönderebilirsiniz bana. Instagram'da koyabilirim. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Hep beraber sınavlara veyahut da neye hazırlanıyorsak fethedeceğiz, hedeflerimize ulaşacağız, matematikte başaracağız, İngilizce'de başaracağız. Matematiğin İngilizcesini öğreneceğiz. İngilizce dilimizi geliştireceğiz. Ben elimden geldiğince faydalı içerikler üretmeye çalışacağım. Ben MATH MAN, tanıştığıma memnun oldum. Diğer içeriklerde görüşmek üzere.